Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar onuncu sınıf fizik ikinci dönem birinci yazıyla beraberiz. Yoğun istek aldım bu konuda paylaşın diye. Ben de sizin için onuncu sınıf fizik ikinci dönem birinci yazılı hazırladım ve paylaşıyorum. Beraber çözelim arkadaşlar. Şekilde X, Y, Z dalgalarının dalga boyları arasındaki ilişkiyi yazınız demiş. Bakın X, Y, Z dalgaları burada, dalga boyları mavi kalemle.
Kalemle çizmişim.
Bakın tam bir dalga bu. Buradaki tam bir dalga bu. Buradaki tam bir dalga bu arkadaşlar. Şimdi aradaki uzaklığı söylersem e, ilişkiyi yazacağım daha doğrusu. En büyük dalga boyu arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Veya iki tepe noktası arasındaki uzaklık demiştik ya, bakın burada da aynı şey bir, iki, üç, dört, beş, altı. Değişen hiçbir şey yok. E, dolayısıyla her bölüm eşit olduğu için x'in dalga boyu, şöyle biraz şöyle yapayım. X'in dalga boyu büyüktür y'den, değil mi? Bakın y'den daha büyük. Y'de bu bir, iki, üç, dört. O da büyüktür z'den. Z de daha küçük arkadaşlar. Bakın iki birim. Z. Bu şekilde birinci soruyu çözmüş olduk. İkinci soru ne diyor? Bakın burada başka sorular da var. Diyor ki x'in genliği y'nin genliğinin oranı kaçtır? X'in genliğinin y'nin genliğinin oranı. Genlik nedir arkadaşlar? Genlik de bakın denge noktasında olan maksimum uzaklıktır veya tepe ve çukur noktasındaki uzaklığın yarısıdır. İki şekilde de yapabiliriz. Bir, şurada bakın şöyle mavi kalemle çizdiğim şu şey denge noktası. Yani dalga denge noktasından geçerek dalgalar oluşur. Denge noktasından olan uzaklık şurasıdır. Tamam mı? Maksimum uzaklık. Bakın burası ya da burası fark etmez. Buralar genliktir arkadaşlar. Veya bir tepe ve bir çukur noktası arasındaki mesafenin yarısı da yine genliği verir. Bakın burada bir, iki yarıya böldüm yine aynı şey. Tamam. Değişen bir şey yok. Bana neyi soruyordu? X'in genliğinin y'nin genliği oranı. X'in genliği kaç arkadaşlar bakalım? bir birim. Y'nin genliği kaç arkadaşlar? Onda da aynı şeyi yaparsam onun da bir birim. Değil mi arkadaşlar? Bakın tepe ve çukurun yarısı burası veya denge noktasından uzaklık burası da bir birim. Dolayısıyla ne diyeceksiniz bu soruda? X'in genliği de her birim dört santimetre olduğuna göre X'in genliği dört santimetre bölü Y'nin genliği de dört santimetre. Dolayısıyla dört bölü dörtten ne çıkar arkadaşlar? bir çıkar. Yani X'in genliğinin Y'nin genliğinin oranı nedir? birdir. Ee, bir başka seçenek var burada. Demiş ki X'in dalga boyu kaç santimetre? Aslında biz bunu bulduk. X'in dalga boyunu bulduk. X'in dalga boyu arkadaşlar bakın şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı veya iki tepe noktası arasındaki uzaklık bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, her birim dört santimetre miydi arkadaşlar? Evet. Bakın burada ne diyor? Her bir bölme dört santimetredir. O zaman X'in dalga boyu altı birim var. altı çarpı dört santimetreden yirmi dört santimetre olur. Tamam arkadaşlar. Böylelikle bu soruyu çözmüş olduk. Devam edelim.
Birim zamanda oluşan dalga sayısına denir. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdan hangisi getirilebilir arkadaşlar? Birim zamanda oluşan dalga sayısı frekanstır. Bakın bir dalganın, bir dalga için geçen zaman periyottur. Birim zamanda bir saniyedeki dalga sayısı frekansı verir. Yani birimi de hertz'tir. O zaman ben burayı ne ile doldurmam lazım? Hertz ile doldurmam. Yani frekansla doldurmam lazım. Birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Bu cümle nasıl olması lazımdı ki periyot olsun? Ee, bir dalganın oluşması için geçen süre deseydi o da periyot olurdu. Periyot saniyedir. Frekans bir bölü saniye ya da hertz. Bir basınç sorusu arkadaşlar. Bu da çıkabilir. Tabi dalgalar konularınız ama basınç da daha önceden çıkan konular olduğu için öğretmenlerin sorabilir. Aşağıda verilen işlemlerin hangileri basıncın azalmasını sağlamıştır? Karlı yerlere aya, ay, karlı yerlerde ayaklara palet giymek. Palet ne yapar arkadaşlar? Yüzeyi genişletir. Yüzeyi genişlettiği için basınç azalır. Duvara çakmak için ince uçlu çivi çak kullanmak. İnce uç yüzeyi azalttığı için basınç artar. Topuklu ayakkabı giymek de yüzeyi azalttığı için basıncı artırır. Bana basıncın azalmasını sağlamıştır dediği için cevabı ne diyeceğim? Adana diyeceğim. Anlaşıldı mı? Basınç katlarda basınç e, ağırlık ve kuvvet bölü yüzey alanı, yani F bölü S diyoruz arkadaşlar. E, F bölü S dediğim zaman eğer kişinin ağırlığı sabitse yüzey arttıkça basınç ne yapar? Bir başka soruya devam ediyoruz arkadaşlar. altıncı dak- altı dakikada yirmi tane ses dalgası üreten bir kaynağın ürettiği ses dalgalarının periyodu kaç saniyedir? Periyot tanım olarak nedir? Bir önce söylemiştim arkadaşlar. Periyot e, bir dalganın oluşması için geçen süre. Şimdi bakın yirmi tane ses dalgası geçmesi, oluşması için altı dakika geçmiş mi? Şöyle hemen orantı koyalım. Şuraya yazalım. yirmi ses dalgası için altı dakika, altı dakikayı da saniyeye çevirelim. Çünkü kaç saniyedir diye sormuş. Normalde arkadaşlar altı dakika altı çarpı altmış saniyedir. Çünkü bir dakika altmış saniye olduğu için üç yüz altmış saniye olur. Şöyle üç yüz altmış saniye diyelim. yirmi dalga üç yüz altmış saniyede oluş, oluyorsa arkadaşlar bir dalga oluşması için kaç saniye gerekir? Bakın buradaki denklem budur. Çünkü periyot nedir? Bir saniye, e, bir saniyedeki dalga sayısı değil, bir saniyedeki dalga sayısı frekanstır. Bir dalganın oluşması için geçen süredir arkadaşlar. Bir dalga kaç saniyede oluşur ona bakıyoruz. Burada da oran orantı yirmi dalga üç yüz altmış saniyede oluştuğuna göre bir dalga kaç saniyede oluşur? İçler dışlar çarpımı yapacaksınız. Diyeceksiniz ki x eşittir üç yüz altmış çarpı bir bölü yirmi. O da otuz altı bölü ikiden on sekiz çıkar. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Bu soru ne diyor? Diyor ki aşağıdakiler hangisi mekanik dalgadır? Bakın X ışınları, yay dalgaları, mikrodalgaları, mor ötesi ışınlar, gama ışınları kitabınızda dalgaları ayırıyor. Mekanik dalga dediği zaman benim aklıma ne gelir arkadaşlar? Yaydaki dalga gelir. Buradaki mekanik dalgalar, diğer dalgalar ya, me- mekanik dalga değildir arkadaşlar. Geçiyorum. Yine bir e, Yoğunluk, kaldırma kuvveti, hani bu konularda gördünüz. Bu soru öz kütleleri D X, D Y ve D Z olan X, Y, Z cisimlerinin sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi arkadaşlar ben bunu yapmak için şöyle düşünürüm. Normalde yoğunluğun sıvının yoğunluğundan küçük olan cisimler yüzer. Ama bakın bu da üçü de yüzüyor. Üçü de yüzdüğüne göre hepsinin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük. Ama ben kendi aralarında ilişki kurmam lazım. O zaman bir oran yapalım arkadaşlar. Bakın şunun yarısı batmış değil mi? Bunun bir, iki, üç, üçte biri batmış. Bunun şurası üçte ikisi batmış. Bakın bunun su içinde olan kısmı daha fazla oran olarak. Bunun yarısı, bunun da daha azı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, dolayısıyla en fazla batan, yani kendi hacmine göre en fazla hacmi batan cisim hangisi arkadaşlar? Z. O zaman D Z yani Z'nin yoğunluğu en büyüktür. Daha sonra bunun yarısı battığına göre bakın bunun yarısından fazlası batmış, bunun yarısı batmış. O zaman D X o da büyüktür. Kimden arkadaşlar? Y. Y'nin çok azı batmış. Yani üçte biri batmış. D Y. Bu şekilde düşünmem lazım. Z büyüktür. X büyüktür Y. O da nerede var? Bakın Denizli'de var. Devam ediyorum. Dalgalara. Şöyle problemler de gelebilir. K ve L nokta arasındaki uzaklık otuz santimetre. Yani aslında buradaki arkadaş uzaklık nedir? İki, e, dalga boyu değil midir? otuz santimetre buradaki. Evet. Ve dalgaların frekansı iki hertz. iki hertz demek yani bir saniyede oluşan dalga sayısı iki hertz. Bu dalgaların hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Bakın arkadaşlar. Burada şunu düşüneceksiniz. Bir kere frekans bir bölü periyottur. Yani frekansla periyot terstir. Ee, frekans verilmiş periyodu isteniyorsa bir bölü periyot yapın veya periyot verilmiş frekans istiyorsa tam tersini yapabilirsiniz. Bence o zaman burada periyot eşittir bir bölü frekans olduğu için bir bölü iki saniyedir. Bunu şöyle de söyleyelim. Ee, bir saniyede iki tane, iki hertz'te bir saniyede iki tane titreşim oluyor. O zaman bir dalga geçmesi için geçen süre bir bölü ikidir. Tamam mı arkadaşlar? bir bölü iki saniye. Şimdi dalgaların boyu ne kadarmış? Lambda, yani şöyle diyelim, dalga boyu eşittir x eşittir v çarpı t'den. Aynı hani altıncı sınıfta öğrenmiştiniz x eşittir v çarpı t. Burada da aynı formül. Uzaklık eşittir hız çarpı zaman. Zaman burada periyot. Uzaklık lambda. Lambda eşittir v çarpı t, yani hız çarpı e, periyot. Lambda kaç? otuz santimetre. Eşittir arkadaşlar. Hız. Hızı zaten bana sormuş. Kaç santimetre bölü saniye demiş. V çarpı t de bir bölü iki saniye. E buradan V eşittir kaç çıkar arkadaşlar? V bunu bu tarafa atarsanız altmış santimetre bölü saniye. Bir başka soruya devam ediyorum.
Çıkar. Tamam.
Özdeş tuğlalarla oluşturan şekil bir ve şekildeki sistem zemine uyguladıkları basınçlar P bir P ikidir. Buna göre P bir bölü P iki kaçtır? Böyle sorularda da hemen katı basıncı formülünü kullanalım. P eşittir F bölü S, kuvvet bölü yüzey alanı arkadaşlar. Burada da ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz ki kuvvet ne kadardır? Bakın bir, iki, üç, dört. Burada da bir, iki, üç, dört. Yani kuvvet eşit.
Her birine on Newton desem burada da kuvvet kırk Newton. Burada da kuvvet kırk Newton. Ama yüzey alanına böleceğim için bakın burada yüzey bir. Yani bu kırk bölü bir. Burada yüzey bir, iki. Yere temas eden yüzey bu kırk bölü iki. Bu kırk bölü birden kırk çıkacak arkadaşlar basınç P bir. P iki de kırk bölü ikiden P ikide yirmi çıkacak. P bir bölü P iki kırk bölü Pascal diyelim. yirmi Pascal. Bundan çıkar dört bölü ikiden iki çıkar. Tamam. Bu kadar. Devam edelim. Yine bir problem. Böyle problemler çıkabilir yazılarınızda. on saniyede otuz titreşim yapan bir dalga kaynağından yayılan dalgaların bir bölümünün görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalganın hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar burada metre bölü saniye sormuş. Metre bölü saniye sormuşsa siz buradaki santimetreyi metreye çevirmek durumundasınız. Tamam mı? Bakın dikkat edin. Bir önceki soru vardı. Orada da yine dalga e, hızı bulduk ama hızı santimetre bölü saniye cinsinden bulduk. Ama bakın burada metre bölü saniye istiyor. Şimdi e, benim için dalga boyu şurası bakın. Dalga boyu bir dalga burası. Veya iki tepe noktası arasındaki uzaklık fark etmez. Veya bir dalga burası. Şimdi bakın burada burası toplam yirmi beşmiş. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Her bir şu alan beşmiş. O zaman burada dalga boyu arkadaşlar on santimetredir. Tamam. on santimetreyi metreye çevirirseniz sıfır nokta bir metre yapar. bir desimetre, tamam mı arkadaşlar? Ee, sıfır nokta bir metre yapar. Devam edelim. Sonra sıfır nokta bir metre dalga boyu lambda eşittir. Hız, hızı zaten bana sormuş. Saniye. Saniye ne arkadaşlar? Yani periyot. Periyot nereden bulacağım ben buradan? Bakın on saniyede otuz titreşim diyor. on saniyede otuz titreşim. Benim on saniyede otuz titreşimim varsa arkadaşlar bir titreşim için geçen zamandır periyot. Tamam mı? Bakın bir titreşim olması için, bir dalga olması için geçen zamandır periyot. O zaman on saniyede otuz titreşim oluyorsa bir titreşim kaç saniyede olur? Buradan orantı yaparsanız x eşittir on bölü otuzdan bir bölü üç çıkar. bir bölü üç çıkar arkadaşlar. bir bölü üç saniye çıkar periyotta. Dolayısıyla burada hız eşittir sıfır nokta bir çarpı üç. Bakın üç bu tarafa çarpı olarak geçecek. V eşittir sıfır nokta üç metre bölü saniye bulmuş oldum. Gördük mü? Güzel bir soru. Böyle sorular ne yapabilir? Çıkabilir. Devam edelim. Bu soru ne diyor? Bakın burada basınç sorusu var. Bu tip basınç sorularında neye bakacağız? Sıvı basıncında P eşittir H, D, G yer çekilmesi. Bu soruda yerin çekilmesi aynı olduğu için bunu dikkate almıyorum. Ee, burada hepsinde su varmış. Yoğunluk da aynı arkadaşlar. Dikkate almıyorum. Neye bakacağım? Sadece H yüksekliğe bakacağım. Yükseklik ne kadar fazlaysa o delikten fışkıran suyun şiddeti o kadar fazla olur, hızlı olur. E, dolayısıyla e, kabın şeklinin üstündeki şekline bakmayın. Sadece noktanın üzerindeki yüksekliğe bakın. Bakın buradan suda yükseklik ne kadar? bir, iki. Burada bir, iki, üç, dört. Burada bir.
O zaman bence en büyük V iki. V iki büyüktür V birden, o da büyüktür V üçten. Tamam. Kısaca çözmüş olduk. Devam edelim. Şöyle bir soru var. Diyor ki su dalgaları, yay dalgaları, ses dalgaları yukarıdaki dalga türlerinin hangisi de hangileri hem enine hem boyuna dalgalardır? Arkadaşlar dalgaları biz enine boyuna hem enine hem boyuna dalgalar olarak ayırıyoruz. Bakın su dalgaları, ses dalgaları birbirinin hemen hemen aynısıdır arkadaşlar. Yay dalgaları da e, benzer dalgalardır. Dolayısıyla bu dalgalar hem enine hem de boyuna dalgalardır. Ben bu sorunun cevabını ne diyorum? Hepsi enine ve boyuna dalgalardır. Mesela deprem dalgaları enine de olabilir, boyuna da olabilir.
Atmalarla ilgili soru.
Diyor ki atma üzerindeki bir noktanın denge konumuna olan en büyük uzaklığına genlik denir. Bakın atma üzerinde bir noktanın denge konumuna en, olan en büyük uzaklığı. Yani bakın şu atmada arkadaşlar denge konumuna olan uzaklık şurası nedir? Genliktir. Evet, genlik denir. Kısa süreli dalga hareketi anlık dalga hareketine atma denir. Bu da doğru. Bir tam dalganın oluşması için geçen süreye frekans denir. Bakın bu hatalı oldu. Bir tam dalganın oluşması için geçen süreye periyot denir. Frekans bir saniyedeki dalga sayısıdır. O yüzden üçe yanlış dedim. Cevap bir ve iki olacak. bir ve iki doğrudur. Bir soru daha çözelim. Bak beş saniyede yirmi titreşim yapan bir dalga kaynağından yayılan dalgaların bir bölümünün görünümü şekilde gibidir. Buna göre dalganın hızı kaç metre bölü saniyedir? Ee, bakın burada metre bölü saniye sormuş. Yine bir dalga ne kadar? Boyunu çizelim. Bakın şöyle bir dalga. Tamam mı? Bu dalganın genliği ne kadar? Yani dalga boyu ne kadar? Genlik diyorum pardon. Genlik ve dalga boyu farklı şeylerdir. Önce dalga boyuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki burası elli santimetre ise her bir birim on, yirmi, otuz, kırk, elliymiş. Dalga boyu lambda arkadaşlar eşittir. Ne kadar? beş, on. on santimetre. O da ne yapar? sıfır nokta bir metre yapar. Niye metreye çevirdim? Çünkü hızı metre bölü saniye cinsinden bulacağım. Bu eşittir arkadaşlar. Hız çarpı T periyot. beş saniyede yirmi titreşim varmış. beş saniyede yirmi titreşim arkadaşlar. Periyot neydi? Bir titreşim olması için kaç saniye lazım? O da ne yapar? X eşittir beş bölü yirmi yapar. O da bir bölü dört yapar. Demek burada bir bölü dört saniye. O zaman hız ne çıkar arkadaşlar? dört çarpı sıfır nokta birden sıfır nokta dört metre bölü saniye çıkmış olur. Bakın bu, bununla ilgili bir önce bir daha soru çözmüştüm. Bu da devam oldu. Pekiştirmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar soruları paylaştık. Bir sonraki videomda görüşürüz.